Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer beni yeni keşfettiyseniz destek olmak için kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bugün sizlerle oynadığım reklamları ve figüranlık yaptığım dizileri izleyeceğiz. Yani size onları göstereceğim. Zaten kanalımda bir tane reklam videom var. Eğer izlemek isterseniz de zaten açıklamalar kısmına bırakmış olurum. Bu arada yeni mikrofon aldım. Nasıl şu an bu mikrofonla çekiyorum. Umarım sesim geliyordur. Sesim gelmiyorsa eğer 25 liram boşa gitmiş demektir. <laughs> Parayı da söylemiş oldum ama olsun neyse. O zaman direkt izlemeye geçelim. Şu açıyı düzeltip hemen geliyorum. Anca bu kadar oldu arkadaşlar. Daha da düzeltemedim. Neyse o zaman ben direkt bilgisayardan videoyu izleyeyim. Size de zaten kesitleri şuraya koyacağım. Nasıl başladığımı da anlatacağım. İlk önce A101 reklamımı izlemek istiyorum. Size göstermek istiyorum. O zaman direkt izleyelim hadi. Arkadaşlar bu arada ses gelmemesi için ben buradan kısık bir şekilde izleyeceğim ama size zaten koymuş olacağım. Siz izlersiniz.
Evladım bir peçetem var benim. Hemen geliyorum.
Canım bekle sen, abla bir peçete alsın gelsin, tamam mı? Ablacım oho yani.
E ucuz.
E ucuz tabii. 7000 market olunca hepsi ucuz. Çocuğu bırakalım ama.
A101 reklamım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl başladığımı anlatacağım. Yani zaten bunu milyon kere söyledim. Artık Sağır Sultan bile biliyor bu A101 reklamının nasıl bana geldiğini. Kısaca özet geçeceğim arkadaşlar. Ben Kalp Atışı setine çok fazlasıyla gidiyordum ve oradaki yardımcı oyuncularla da arkadaştım. Oradan bir yardımcı oyuncu reji ya da yardımcı yönetmenle konuştu benim için. Sonra bana bir ajans ismi önerdiler ve o ajansa kayıt ol. Uygun proje olursa eğer seni çağırırız dediler. Ben de tamam dedim ve gittim kayıt oldum zaten. Bana bayağı bir reklam teklifi geldi ama babamın hastalığından dolayı ben reddetmek zorunda kaldım. Babam kendini toparlamaya başladığında da ilk A101 reklamı gelmişti bana. İlk setimdi, ilk başrol reklamımdı. Daha önce hiçbir yerde oynamamıştım. Yani sadece sete gidip izleyip gelmiştim, öyle söyleyeyim. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilmiyordum. Çok acemiydim ve hiçbir şey bilmiyordum. Zaten çok komik anılarım da oldu. İlk setim, ilk reklamım olarak oldu. Bu şekilde A101 reklamı benim için çok özel, çok çok ayrı bir yeri var. İyi ki de oynamışım. Asla pişman değilim bu arada oynadığım için. Çok özel bir yerdi benim için şu an bu A101 reklamı. O zaman direkt diğerine geçelim. Free Fire'a. İşte herkes Ankara'da mı çekildi diyor bu Free Fire için ama asla Ankara'da çekilmedi. Zaten birazdan başlatacağım. Siz de izlemiş olacaksınız. O zaman hemen başlayalım. Bu kısımlarda yokum. Benim olduğum kısma götüreceğim şimdi size hemen.
Doğduğun yeri seçemezsin.
Ama ineceğin yeri seçebilirsin.
Benim için böyleydi arkadaşlar. Gayet güzeldi. Bunu da anlatayım size hemen. Arkadaşlar, koronanın yaygın olduğu dönemlerde bana bu reklam teklifi gelmişti ve ben o zaman Covid'i yeni atlatmıştım. İstemediğimi söyledim açıkçası çalıştığım yere. Şu anlık istemiyorum. Daha yeni hastalığımı atlattım. Birazcık dinlenmek istiyorum demiştim. Sonra tamam dediler ve benim zaten o zaman staj senemdi. Aradan 1,5 hafta geçti ve bana telefon geldi, işte Ulaş, başka adam bulamadık, ne olur gel, sen çok uygunsun, lütfen gelir misin diye. Ben de şartları konuştum. Biliyorsunuz ki yani maddi olsun, başka diğer türlü şartlar olsun, o tarz şeyleri konuştum. Ve aklıma yattı. Tamam dedim, geliyorum. Ve gittim arkadaşlar. Benim sahnem kaçta başladı? Öğlen 12 gibi başladı. Akşam saat 5.30'da bitti. Şu kısacık sahneyi çekmek için. Gerçi uzaktan, yakından, her açıdan aldığımızdan dolayı çok fazlasıyla uzun sürdü bu sahneler benim için. Fire'da güzel bir serüvendi benim için. Ben A101 reklamını 2018 yılında çektim. 3 yıl sonra bana Free Fire'dan teklif geldi ve böyle kabul ettim. Daha sonra dedim ki ben neden dizilerde oynamıyorum? En azından bir figüranlık dahi olsa dizi ortamını da görmüş olurum diyerekten gidip diziler için bir başvuru yaptım. Ve figüran olarak birçok dizide oynadım. Bunlardan biri de Taçsız Prenses. Hemen size bunu da açacağım bir dakika. Buydum arkadaşlar. Bunu da anlatayım. Aslında ben böyle gözükmeyecektim. Bana dedi ki öndeki ablalar gözükecek, sen de arkadan şaşırıyormuş gibi bir hareket sergile. Ben de tamam dedim, arkada buhulanacağım nasıl olsa diyerekten saçma sapan hareketler falan yaptım, zaten gördünüz. Sonra izlediğimde baktım, ben yani beni göstermişler. Burada bir mutlu oldum, demek ki yaptığım hareketi beğenmişler ve böyle gösterme gereği duymuşlar. Prenses de böyleydi. Sabahlamıştık bu arada bu sahne için arkadaşlar. Hayat Bugün de Kardeşlerim dizisinde figüranlık yaptığım dönemler oldu. Birçok dizide aslında figüranlık yaptım ama hepsini hatırlamadığım için belli gözüktüğüm yerlere, kesitleri koyacağım sizlere. O zaman bir Hayat Bugün'e bakalım, sonra diğerlerine bakarız. Şimdi başlıyor arkadaşlar.
Ben konuşacağım Arzu Hoca'yla.
Tamamdır hocam, görüşürüz.
Bir saat ya, bir saat yapamaz.
Bu kadarcık kısa bir sahne için gece saat 1'e kadar beklettiler. Sabah saat 10'dan gece saat 1'e kadar bekledim. Çok yorucuydu. Uykusuzdum ve acıkmıştım. Doğal olarak sinirliydim de. Burada da gözükeceğimi hiç düşünmedim çünkü kamera net algılamış zaten beni, fark ettiyseniz eğer. Gözükeceğimi düşünmediğim için sinirli bir şekilde yürümüşüm. Farkında bile değilim sinirli yürüdüğümün. Arkadaşlarımdan zaten sinirli yürümüşsün diye bir yorum aldım. Başka arka sokaklarda oynadım. Onda da figüranlık olarak o sahneyi bulursam eğer size zaten koyarım yukarıya bir yere. Bu kadar da oynadığım yerler.
Şu an hala teklif geliyor mu? Geliyor ama benim okulum olduğundan dolayı, sınavlarım olduğundan dolayı yazık ki gidemiyorum. Ama eğer reklam olursa neden olmasın? Her türlü giderim. Benim videom şu anlık bu kadardı. Umarım zevkle ve keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.